Şahin Özturan, Ali Tanrıverdi, Serhat Servet Dövenci, Aysel Mavioğlu Öner, Bedriye Kuş, Muhittin Ertaş, Mahmut Çalış, Mehmet Bitkin, Halil Kara, Abbay Polat, Rojda Erbey Öztürk, Mahmut Dönmez, Ahmet Durakoğlu, Aydın Egin, Yıldırım Akpınar, İbrahim Fırsatbul, Mehmet Türkmen, Nuri Arslan, Bayram Yıldırmaz, İbrahim Halil Aluç, Özgür Çağlar, Muzaffer Döşlü, Halit Özsayım, Süleyman Kahraman, Cemil Uzun, Nevzat Baran, Aydın Demirci, Arif Yücel, Tufan Nenni, Salih Akbaş, Emin Çaparoğlu, Celal Kurt. Mazeretlerimiz var. Arif Yücel, Serhat Servet Dövenci, Muhittin Ertaş, Celal Gökmen Akyürek, Aysel Mavioğlu Öner, Halit Özsayım, Ferhat ne? Ahmet Durakoğlu, Zafer Şahin Özturan. Arkadaşlar açamıyorum, <laughs> kusura bakmayın. Abbay Polat, Cemil Uzun, Süleyman Kahraman. Bu kadar.
Mazeretleri oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını anmak üzere saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Evet, gündeme geçebiliriz. Pardon, özür dilerim. Birleşim tutanakları daha önce yollandı bir önceki size. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oyla kabul edilmiştir. Gündemin maddelerine geçelim.
Akdeniz Belediye Meclisi Plan ve Bütçe, Gençlik, Spor ve Sağlık ile Eğitim ve Kültür Komisyonları raporu, karar. 2003 yılı Haziran ayı içerisinde yapılacak olan 6. Ulusal Oda Müziği Yarışması'na belediyemizce yapılacak olan maddi desteğin belirlenmesiyle ilgili teklif Akdeniz Belediye Meclisi'nin 03.07.2023 tarih ve 65 sayılı ara kararı ile Plan ve Bütçe, Gençlik, Spor ve Sağlık ile Eğitim ve Kültür Komisyonlarına müştereken havale edilmiştir. Akdeniz Opera ve Bale Kulübü Derneği'nin 05.06.2023 tarihli yazıları ile belediyemizde kültür ve sanat etkinliklerine katkı sağlama ve vatandaşlarımıza bu faaliyetleri sunma adına işbirliği içerisinde 6. Ulusal Oda Müziği Yarışması düzenleyeceği bildirilmiştir. İlimizin sosyal ve kültürel gelişimine katkı sağlamasının yanı sıra şehrimizin tanıtımına katkı sağlayan yarışmaya müzik gruplarının iştirak edeceği ve yarışmayı gerçekleştirmek için Akdeniz Belediye Başkanlığı'ndan nakdi katkı istendiği anlaşılmıştır. 2023 yılı içerisinde yapılacak olan 6. Ulusal Oda Müziği Yarışması'na Akdeniz Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü bütçesinden KDV dahil 25.000 TL katkı sağlanması ile ilgili teklifin kabulüne komisyonlarımızca oy birliğiyle karar verilmiştir.
Komisyon kararı ile ilgili görüş beyan etmek isteyen Ali Bey'e mikrofon verin.
Sayın Divan, Meclis üyesi arkadaşlarım, sayın basın emekçileri, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Başkan, kentimizde örgütlü olan ve müzikle ilgili bir derneğin bir başvurusu var. Bu bir yarışma düzenliyor ve yarışma ile ilgili olarak belediyemizden bir talebi var.
Şimdi başvuruda diyor ki Haziran ayında yapılacak olan, Haziran ayı biz de Temmuz ayındayız. Geçmiş ama dışarıda yaptığımız araştırmada bunun Kasım ayının 25 ve 26'sına ertelendiği söylendi ama şifayen bu bilgiyi aldık. Komisyon olduğu gün Ali Bey'den bilgi alacaktık. Onun da ayrı bir toplantısı vardı. Ama bundan sonra bizim önerimiz yetkili birim amirleri başka bir görevde veya başka olmadıkları durumlarda konuyla ilgili olarak bilgilendirecekleri bir arkadaşın mutlaka komisyona katılması gerekir. Gerekli bilgilere sahip olmamız aslında bu önemlidir. Arkadaşlarımız bundan sonra buna dikkat ederlerse iyi olur. Şimdi elbette ki biz yerel yönetimi olarak, belediye olarak, Akdeniz Belediye olarak bizim kentimizin sosyal, kültürel alanda Mersin'i tanıtmak, sosyal aktivitelerinin anlamlı olması için yardım etmek elbette ki iyidir, olması gerekendir. Ama diğer tarafta yani bu para halkımızın, Akdeniz halkının hizmetine sunulması için verilen veya toplanan bir paradır. Birinci derecedeki görevimiz bu Akdeniz halkına hizmet etmektir. Yani burada bir dengenin sağlanması gerekiyor. Yine başvurulan dernekler olsun, başka bir kurum olsun, başvuru durumunda evet ben sizden bu kadar para istiyorum diyor. Yani bunun ötesinde bir üst yazıyla size iletiyorlar. Ben diyor işte bir yarışma düzenleyeceğim, bana bu kadar para verin. Bence bunun yeterli olmaması gerekir. Yani en azından yapacağın işin bir planlamasının olması ve masraf bir bütçesinin olması, ya tahmini bir bütçenin belediyemize, meclisimize, komisyonlarımıza sunması gerekir. Biz de bilelim ki tamam bu işte şu kalemde bu kadar harcama tahminen olacak, şu kalemde şu olacak. Tahmini bütçeye dayanarak biz de belediye olarak üzerimize düşeni imkanlarımız dahilinde karşılamaya çalışalım. Ama bu bir alışkanlık haline getirilmiş. Yani işte sizden bu kadar para istiyorum, ben yarışma yapacağım. Aslında şifa olarak yani bu bir defa ertelenmiş ama yapılıp yapılmayacağı konusunda da kesin bir şey yok. Kasım ayına ertelenmiş ama eğer yapılamayacaksa yani şimdiden karar verelim ama bir ödemenin yapılmasının doğru olmayacağını ve kesinlikle bir bütçe taslağının belediyemize iletilmesi gerektiğini ve ona göre neye karşılık verdiğimiz konusunda da bizim tatmin olmamız gerektiğine inanıyorum. Sadece bu dernek için değil, tüm bundan sonra yapılacak başvurular için. Aslında şöyle bir talebimiz de olacaktı.
Yani biz nasıl olsa zaman var, biz bunu bir bekletelim, bu gibi şeyleri isteyelim diyecektik ama ne yazık ki biz herhangi bir şey ileri sürdüğümüz zaman, gündeme getirdiğimiz zaman hemen bir yaygara kopuyor. Vay muhalefet istemedi. Vay muhalefet Mersin'in tanıtımını istemiyor. Vay muhalefet sanata, kültüre karşıdır diye ne yazık ki karşı cephede basın aracılığıyla da sizler aracılığınızla bizim üzerimize geliyor. Ve biz bunu düşünerek evet 25 bin lira bir bütçenin ayrılması, ödeneğin yapılması ama yine altını çizerek ifade ediyorum. Şimdiden peşinen ödenmesinin yapılması ve bir program gerçekleştikten sonra bir değerlendirme yapılarak ona göre ödemenin yapılması temennisinde bulunuyorum. Teşekkür ediyorum. Oy birliğiyle kabul edildi zaten. Hayırlı olsun. Ama bundan sonraki bu gibi başvuruları da bunların dikkate alınması gerektir diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ali Bey, ne zaman yapılacak bu? Yok.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, Kasım ayında yapılacak efendim altıncısı. Bizim Ali Bey'in değindiği konularda düzenli olarak her sene İçel Sanat Kulübü'nün Mizah Günleri ve Arkeoloji Günleri, AKOB'un Oda Müziği Yarışması, Narenciye Festivali ve Uluslararası Müzik Festivali'nde tüm belediyelerin yaptığı gibi bizim de meclisin kararıyla, takdirleriyle katkılarımız oluyor. Harcamaların tamamı etkinlik gerçekleştikten sonra fatura karşılığında yapılıyor Sayın Başkanım. Öncesinde onlar da meclisten gelecek, tüm belediye meclislerinden gelecek nakdi yardımların tamamını bilmedikleri için kendilerince net bir bütçe oluşturamıyorlar. Lakin belirlenen bütçe karşılığında bize fatura veriliyor. Biz de fatura bedelini bu şekilde ödeme yapıyoruz. Etkinlik gerçekleştirmeden hiçbir zaman para talepte bulunan derneğe, vakfa ya da birliklere aktarılmıyor Sayın Başkanım.
Peki, teşekkür ederim. Evet, oylarınızı kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 49. maddesi ile belediye ve bağlı kuruluşlar ile mahalli idare birlikleri norm kadro ilke ve standartlarına dair yönetmelik gereğince düzenlenen 3 sayılı dolu kadro değişiklik cetveli ile ilgili teklif Akdeniz Belediye Meclisi'nin 3 Temmuz 2023 tarih ve 66 sayılı ara kararı ile Plan ve Bütçe ile Hukuk ve Toplumsal Adalet Komisyonlarına müştereken havale edilmiştir. 22 Şubat 2007 tarih ve 26.442 sayılı resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe konulan belediye ve bağlı kuruluşları ile mahalle idare birlikleri norm kadro ilke ve standartlarına dair yönetmelik, 2. bölüm 11. maddesinin 1. paragrafında boş memur kadrolarında sınıf, unvan ve derece değişikliği ilgili boş memur kadroların iptali ve dolu kadrolarda derece değişikliği meclis kararıyla yapılır hükmü yer almaktadır. 5393 sayılı Belediye Kanunu 49. maddesinin 1. fıkrasının 2. cümlesinde de belediyenin ve bağlı kuruluşların norm kadroları bu ilke ve standartlar çerçevesinde belediye meclisi kararıyla belirlenir denilmektedir. Yukarıda belirtilen mevzuat hükümleri gereği karar alınmak üzere hazırlanan 3 sayılı dolu kadro değişiklik cetveli ilgili teklifin kabulüne komisyonlarımızca oy birliğiyle karar verilmiştir.
Komisyon kararı hakkında.
Bir arkadaş bir açıklama yapsın da biz komisyon biliyoruz da meclis üyesi arkadaşlarımız da
Peki, müdür arkadaşlarımızdan Mehmet Mavi sen mi yapacaksın Yusuf Bey?
Sayın Başkanım, devlet memurları bilindiği üzere her yıl bir kademe, her 3 yılda bir derece kanun gereği yükseliyorlar. Yükseldikleri kadro ve derecelerinin kadro dereceleri uygun olmayanların belediye ve bağlı kuruluşları ile mahalli idare birlikleri norm kadro ilke standartlarına dair yönetmelik gereği şu an değişiklik teklifi yapılmış durumda. Uygun kendi derecelerinin kadrolarının uygun hale getirilme teklifidir başkanım.
Peki, teşekkür ediyorum.
En sonda tabloda görünen gerekçe kısmında hizmet yılları, öğrenim durumları ve mevcut kadro dereceleri belirtilmiş tabloda. Örneğin 3'ün 3'ü mevcut kadrosu özür diliyorum, 4'ün biri 5. derece mevcut kadrosu, şu an talep edilen 4. derece. Yani kişi terfi almış, 4'ün biri olmuş, kadro derecesi 5, şu an teklif edilen 4. Yine sıradan baktığımızda 3. derecelik kadroda 2'nin biri talep edilen 2. derecelik kadro. Mevcut içerisinde uygun olmayan eğer 5. derecede olup 4. derece istenen de bu ay terfisi vardır. Onun için 4. derece istenmiştir. Yani arada bir afaki bir fark olan tabloda görüldüğü üzere herhangi bir şey yok. Yani kadrosu derecesi gelenler için talep edilmiş bir teklif.
Evet, teşekkür ediyoruz. Buyurun Ali Bey.
Şimdi
Mikrofon verin de duysun.
Derece terfisi gelen memur arkadaşlarımızın yani otomatikmen hepsi yapılıyor mu veya bu bir değerlendirmeye tabi tutulduktan sonra mı yapılıyor? Yani şu anda işte dereceyi hak eden, kadro olarak hak eden ama başarılı başarısız durumu bir değerlendirme yapılıyor mu, yoksa sırası gelenlerin hepsi derece ilerlemesi yapılıyor mu? Bu konuda bir bilgilendirirseniz.
Tabii ki kanun gereği başarılı devlet memuru her yıl bir kademe ve 3 yılda bir bir derece ilerlemesinin verileceği hüküm altına alınmış. Başarılıdan kasıt herhangi bir ceza alma durumu, derece kademe ilerlemesinin durdurulması cezası almamışsa tüm belediyemiz dışında da tüm kamu kurumlarında da terfileri her yıl yapılmakta. Bizim de diğer kamu kurumlarında Bakanlar Kurulu kararıyla yapılan derece değişikliği belediyelerde de belediye meclis kararıyla yapılacağından bahisle şu an teklifle değişiklik yapılmış olacak.
Mehmet Bey, ben sormak istedim. Yani şu anda bizim belediyemizde bu ibarenizle başarısız olan var mı?
Tamamı sırası gelen yok, başarısız olan yok.
Onu öğrenmek.
Tüm belediyemizdeki tüm memurların derecesi hak ettiği dereceye değiştirilmesi teklifi yapılmakta.
Yok yani listede.
Evet.
Herhangi bir disiplin soruşturması veya o derecesini engelleyecek bir ceza almadığı sürece bunlar otomatikman hepsi yapılır. Ama bir ceza alırsa o cezayı da zaten bir heyet kurulacak, o heyet karar verecek, biz onaylayacağız, sonra vatandaş mahkemeye gidecek, mahkeme kararları gelecek. Yani öyle mahkeme kararları olmadan da bir vatandaşın, bir memurun sicilini ceza vermek de mümkün değil. Bütün mahkeme kararları bittikten sonra mahkeme de evet doğru bulursa cezayı siciline işlenir. Ondan sonraki alınan cezaya göre de bunlar netleşir diye anladım.
Öğrenmek istedik. Yani böyle biri var mı yok mu?
Yok. Şu an için bizim, evet, şu an için bizim memur arkadaşlarımızın içinde bu tür manada olan bir kişi yok diye biliyorum. Var mı? Yok. Teşekkür ederim. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Temenni ve öneriler bölümüne geldik. Bu bölümde söz almak isteyen arkadaşımız var mı? Gördüğüm kadarıyla yok. 4 Eylül saat 10'da meclisi tekrar toplamak üzere kapatıyorum. Herkese Ağustos ayında iyi zaman geçirmeler diliyorum. Sağ olun.